Merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'de hesabıma gireceğiz.
Baba, bu saç alayım mı sana?
Evet, giriyoruz. İnşallah gelecek. Bekliyoruz. Girecek, giriyor. Reklam çıktı. Neyse, bekleyelim. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala. Hala bekliyor. İnşallah yüklenecek. Tamam, yüklendi. Güzel bir hesap. Böyle sarı elbisesi falan var. Böyle hayvanlar böyle. Hayvanlar var. Evet. Evet. Binelim. Herhalde önceden olduğu için, yoksa binilmiyor böyle hayvanlara. Bence bilinmiyordu. Evet, evlerimi göstereceğim. Böyle neydi bu evin adı? Tek odalı ev var. Konteyner ev. Ay, konteyner diyorum. Laboratuvar ev var. Küçük ev var. İlgili ev var. Bir de neydi bu evin adı ya? Konteyner ev. Evet. Onu bekliyorum. <laughs> Evet. Gezsek mi acaba? Evet, gezdireceğim. Böyle 58 beğenim var. Yapıştı. Gidiyor. Böyle evimi geziyorum. Bura mutfak. Mutfak bura. Sonra burası Tuğçe ile benim odam. Evet. Bekliyorum. Bu kadar. Bay bay.